Seyyah Günlüğü'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Yine yepyeni keşiflerdeyiz, yepyeni bir şehirdeyiz. Onlarca şairin memleketi, kahramanların şehri, Sütçü İmam'ın şehri Maraş'tayız, Kahramanmaraş'tayız. Kahramanmaraş'ı en güzel şekilde keşfetmeye başlıyoruz. Videomuzu izlemeyi, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. İyi seyirler diliyoruz. Evet kıymetli arkadaşlar, şu an Kahramanmaraş'ın en büyük camisi Abdülhamit Han Camii'ndeyiz. Abdülhamit Han Camii son Osmanlı padişahlarından olan Abdülhamit'ten ismini almıştır. Kahramanmaraş'ın merkezinde ve şehrin her bir tarafından gözüken güzel bir camidir. Mimarisiyle, güzelliğiyle şehrin sembollerindendir arkadaşlar. Bu cami 1993 yılında inşaatı başlamış, 2011 yılında ise ibadete açılmıştır. 10.000 kişilik olduğu söylenmektedir. Şehrin en büyük camilerinden, ülkemizin de en büyük camilerinden bir tanesidir ve bu güzel camiyi gezmeye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bu caminin en güzel yanlarından bir tanesi de geniş bir avlusu, geniş alanları mevcut ve altında güzel bir kapalı otoparkı, güzel işletmeleri, dükkanlar mevcut ve bu dükkanlardan gelirlerinden bu caminin ihtiyaçları karşılanmaktadır. Buranın, caminin giderleri buradan karşılanıyor ve böylece cami ayakta kalmış oluyor.
Evet değerli arkadaşlar, Abdülhamit Han Camii'ni gezdik. Bu camide benim dikkatimi çeken buranın mimarı aynı zamanda İstanbul'daki Çamlıca Camii'nin de mimarıymış. Zaten camiye baktığımız zaman aynı özellikleri hemen hemen taşımakta. Güzel bir tepenin üzerinde de kurulmuş. Aynı şekilde Maraş'ta da bu şekilde bir tepede kurulmuş. Şehrin her tarafından gözükmekte. Bu mimar da aynı zamanda İstanbul'daki Çamlıca Camii'nin mimarıydı. Bu şekilde Abdülhamit Han Camii'ni gezmiş olduk. Şimdi Kahramanmaraş'ı keşfetmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tarihi seviyoruz. Şu an Kahramanmaraş Kalesi'ne doğru ilerliyoruz. Bu kalenin de güzelliklerini size göstereceğiz, size anlatacağız. Evet, Kahramanlar şehrinde arkadaşlar, Fransızlar bu şehri işgal ediyorlar ve ertesi gün de cuma namazı kılınacak. Ulu Camii'nde, Maraş merkezde bulunan Ulu Camii'nde cuma namazı kılınacak. Bu olay genelde Sütçü İmam yaptı zannediliyor ancak Sütçü İmam değil, bu olay Rıdvan Hoca tarafından gerçekleştiriliyor. Cuma namazı için halk camide toplandığında Rıdvan Hoca hutbeye çıkıyor ve diyor ki Maraş işgal altında. İşgal altında olan bir şehirde cuma namazı kılınmaz. Biliyoruz ki Darul Harp oluyor ve İslam hukukunda da bu şekilde cuma namazı kılınmıyor. Ve bu şekilde diyor, Maraş Kalesi'ndeki bu bayrak, düşmanın değiştirmiş olduğu bu bayrak değiştirilmediğinde, bizim egemenliğimiz olmadığında ben cuma namazı kıldırmam diyor. Ve Maraşlılar camiden çıkıp koştur koştur buraya Maraş Kalesi'ne geliyorlar ve düşman bayrağını çıkartıp asil Türk bayrağımızı buraya asıyorlar ve o günden bugüne ve inşallah yüzyıllarca bu bayrak bu Maraş Kalesi'nde dalgalanacak. Arkadaşlar, Sütçü İmam o olaydan sonra şehit olmuyor. Onu saklıyorlar. Daha sonra Cumhuriyet'te kurulduktan sonra burada Ramazan günlerinde kaleden top atılıyor. Günümüzde de bu gelenek yaşatılıyor biliyorsunuz şehirlerimizde. Ve burada top atarken bu top mermisinin patlaması sonucunda vefat ediyor. Allah rahmet eylesin diyoruz.
Evet arkadaşlar, Maraş'ta kahramanlık olaylarından sonra 1970'li yıllarda Maraş'a bir ödül verilmek isteniyor. Böyle bir madalya verilmek isteniyor. Ve o zaman bu kahramanlık hikayelerine ortak olan Maraşlılara Türkiye Büyük Millet Meclisi bu ödülü takdim etmek istiyor. Ancak Maraş yetkililerinden şöyle bir talep geliyor meclise. Biz diyor ferdi olarak değil diyor, tüm Maraş halkı olarak biz düşmana karşı mücadele ettik ve bu ödül alacaksak tüm şehir olarak alacağız diyorlar. Ve ülkemizin tek madalyalı şehri Kahramanmaraş'tır ve bu madalya tüm Maraş halkına hediye edilmiştir. Şehrin sembollerinden bir tanesi de arkadaşlar aslanmış. Bu şehrin, Maraş şehrinin sembolü aslan. Artık aslan gibi insanlar olduğundan mı, mücadelede bu şekilde aslanlık yaptıklarından mıdır bilemiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Maraş Kalesi'nden çıkış yaptık. Edebiyat Müzesi'ne geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Maraş keşfine devam ediyoruz. Şu arkamdaki binayı Yedi Güzel Adam dizisini izleyenler bilir. Karalise'deyiz şu an. Yedi Güzel Adam Müzesi olarak o diziden sonra burası müzeye çevrildi. Maraş şairler şehri, edebiyatın şehri. Bunu hepimiz biliyoruz. Cahit Zarifoğulların, Nuri Pakdiller'in, Necip Fazıl'ların şehri Maraş. Şimdi Yedi Güzel Adam Müzesi'ni keşfetmeye başlıyoruz.
Maraş keşfimize devam ediyoruz arkadaşlar. Sütçü İmam'ın olayının yaşandığı yerdeyiz. Burada arkamda bir hamam bulunuyor. Hamamdan çıkan Türk kadınları, bacılarımız, Ermeni askerleri bizim kadınlarımıza müdahale ediyor. Artık burasının bir Ermeni toprağı oldu, burasının bir Fransız toprağı olduğunu ve bu şekilde çarşaflı ve tesettürlü bir şekilde gezemeyeceklerini bu kadınlarımıza belirtiyorlar. Bu olay yaşanırken çevredeki Türk halkı tepki gösteriyor. Ancak olay yatıştırılmaya çalışılıyor. Daha sonra Sütçü İmam geliyor. Tam arkada görmüş olduğunuz süt çeşmenin orada Fransız askerini vuruyor ve öldürüyor. Türk kadının eline, Türk kadına o kirli ellerini uzatan o Ermeni askerini öldürüyor ve Maraş direnişi bu şekilde başlamış oluyor. Arkadaşlar bu hamam daha sonra belediye tarafından, Büyükşehir Belediyesi tarafından bir müzeye çevriliyor. Yine Maraş merkezinde bu müzeyi de ücretsiz bir şekilde ziyaret edebilirsiniz. Kahramanmaraş'a geldiğinizde bu şehrin kahramanlarından Sütçü İmam'ı ziyaret etmeyi kesinlikle unutmayınız. Hemen şehir merkezinde zaten türbesi ve bizler de şu an Sütçü İmam'ın türbesini ziyaret ediyoruz.
Evet arkadaşlar, birkaç saattir geziyoruz, yürüyoruz, yorulduk ancak bu güzellikleri size göstermeye kararlıyız. Maraş'ın dillere destan mutfağı, leziz mutfağının bir müzesi yapılmış belediye tarafından ve biz de şu an Maraş'ta Mutfak Müzesi'ndeyiz. Yine burası da bir şehir merkezinde müze. Ücretsiz bir şekilde girebileceğiniz bir müze. Bu Maraş'ın bu güzel mutfağının müzesini şimdi hep birlikte gezelim. Bu eski yapıların şu estetiğine, şu güzelliğine hayranım arkadaşlar. Böylesine güzel mimari de evler yapıyorlar. Böylesine güzel yerlerde yaşamışlar zamanında. Ancak günümüzde bakıyoruz ki onlarca katlı binaların içerisine insanlar sıkışmış durumda. Evet arkadaşlar, Maraş'ı adım adım keşfetmeye devam ediyoruz. Maraş Anadolu'nun kadim şehirlerinden bir tanesidir. Bu şehri keşfetmenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Lezzetli yemekleriyle, doğasıyla, tarihiyle, kahramanlıklarıyla bu şehir sizleri bekliyor. Ve bu şehirde yaylalar, doğal güzellikler, ormanlar, yeşillikler, göller, göletler, barajlar, bunlar daha fazla, bu güzellikler daha fazla. İnşallah bizler bunu yaz aylarında kamp videolarıyla sizlere anlatacağız, tanıtacağız. Evet arkadaşlar, Maraş videomuzu ikiye bölmeyi düşünüyoruz. Ve bu videoyu burada bitiriyoruz. Diğer videoyu da izlemenizi tavsiye ediyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sayfamızı takip etmeyi, Instagram'dan, TikTok'tan takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız.